Nesib bint Kab, Medineli bir kadın, İslam'a ilk iman eden kadınlardan biri. Ama onu sahabe arasında farklı kılan bir şey vardı, Uhud gazvesindeki cesareti. Uhud günüydü. Savaşın başında Müslümanlar üstün görünüyordu. Ancak okçular yerlerini terk edince düzen bozuldu. Müslümanlar dağılmaya, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düşman tarafından hedef alınmaya başlandı. O kargaşada, Resulullah'ın çevresi neredeyse boş kaldı. Ve işte o an, bir kadın, eline kılıcını aldı. Ümmü Umare, Resulullah'ın önüne geçip onu bedeninden önce kalbiyle korudu. Kalkanı yoktu ama kalbi sanki demirden bir kalkandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, onun savaştaki kararlılığını görünce hayran kaldı. Yanındaki sahabelere şöyle dedi: Ümmü Umare'nin durduğu yere, kim durabilir ki? Düşmanın mızrağı ona saplandı, yaralandı ama geri çekilmedi. 12 yerinden yara aldı. Yüzü kana bulandı ama o hep ileriye baktı. Hatta oğlu yaralanınca onu sırtladı, taşıdı. Ama geri döndü, yine savaştı. Çünkü orada biri vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Savaş sonrası Resulullah onu ziyaret etti. Duasında şunu söyledi: Allah'ım, Ümmü Umare'yi ve ailesini bana komşu eyle. Yıllar geçti. O, yine seferlerdeydi. Yamama Savaşı'na katıldı. Orada bir kolunu kaybetti. Ama yine de geri durmadı. İman, bazen kalkan olur. Ve bazen o kalkan, bir kadının yüreğinde saklıdır. Ümmü Umare, adını tarihe kazımadı belki, ama onun cesareti, gökte yazıldı.